Bize öğrencilerden şu soru çok gelir. Ya hocam, sınavlarda bize soru soruyorlar da bunu neye göre soruyorlar? Bunu öğrenciler bilmez, veliler de bilmez, öğretmenler de bir takımı belki bilebilir. Arkadaşlar, bunlar şuna göre hesaplıyorlar. Size çok çok zor soramazlar. Çok çok basit de soramazlar. Bunların bir yüzdelik dilimi var ve bu yüzdelik dilimine göre sorarlar. Peki hocam, nasıl oluyor bu? Şimdi bu TYT olur, AYT olur, LGS sınavı olur. Kısaca devletin sınavlarında geçerlidir. Bu şu şekildir. Diyelim ki siz bir sınav testinde 20 sorunuz var. Bunların hep bir %40'ını alacaksınız. Bir %40'ını daha alacaksınız. %40, %40 daha 80 etti. Geriye kaldı. Bir de %20'lik kısmını almanız gerekiyor. Diyelim ki sizin girdiğiniz sınavda test 20 soru olsun. Şimdi bu 20 soruya göre hesaplarsam 20 sorunun %40'ı 8 tane yapar. Bu 8 tane sizlere başlangıç seviye sorarlar. Başlangıç. Bir daha %40'ını alırsak bu da 8 yapar. Burada da size orta seviye sorarlar. %20'lik kısmını alırsak %20'lik kısımda 4 tane eder. Bu da size zor seviyedir. Başlangıç ders dinleyen bir öğrenci yapabilir. Orta biraz ders çalışan adam yapabilir. Zor da gerçekten iddialı olarak çalışan öğrencilerin yapabileceği tarzda sorulardır. Hocam, bunu diğer sınavlarda da kullanabilir miyiz? Aynı mantıkta geçerlidir. Size bu mantığa göre soruyorlar. Çok basit veya çok zor soramazlar.